Pandemi gündemiyle devam edelim. Bugün Bilim Kurulu Delta varyantı gündemiyle toplanıyor. Hindistan'da ortaya çıkan ve dünyanın dört bir yanında da baskın hale gelen bir varyanttan bahsediyoruz. Hangi önlemler alınabileceği masada olacak. Bir kulağımız da orada, önemli bir gelişme olursa hemen ekranlarınıza taşıyacağız elbette ama Delta varyantı sebebiyle Çin kısıtlamaları 2022 ortasına kadar uzatıyor. İsrail aşılamaya rağmen maske uygulamasına dönüyor. Yani durum ciddi. Varyantın yeni bir mutasyonu da Delta Plus adıyla dikkat çekmeye başladı. Hatta Dünya Sağlık Örgütü de o tehlikeye dikkat çekiyor. Bu yeni tehdidin ayrıntılarını da arkadaşlarımız araştırdı.
Aslında bitti derken yeni bir tehdit var.
O tehdidin adı Delta varyantı.
Daha dikkat etmemiz gereken, biraz daha önemsememiz gereken bir tehdit diyebiliriz.
Koronavirüste tehlikenin son adı Delta varyantı. Belki ölüme neden olmuyor ama yayılması çok hızlı. İlk kez Hindistan'da tespit edilen, başta Hint varyantı olarak bilinen, daha sonra dönüşerek Delta olarak adlandırılan bu yeni varyant şu ana kadar 80'in üzerinde ülkede görüldü.
Bulaştırıcılığı yüksek bir varyant. O nedenle öldürücülüğü fazla olmasa bile salgını devam ettirme potansiyeli yüksek olduğu için korktuğumuz ve çekindiğimiz bir varyant.
Siz de koronavirüsü atlattınız. Delta varyantına yeniden yakalanma ihtimaliniz var mı? Siz ya da başka koronavirüse yakalanmış kişilerin?
Kesinlikle var. Geçirenlerin yeniden geçirme ihtimali var. Aşılananların da geçirme ihtimali var.
İki doz aşılananlarda Delta'ya bağlı enfeksiyonlar daha az görülürken bunlar hafif de atlatıyor. Ama tedbiri elden bırakmamak gerekiyor.
Ama önümüzde İsrail örneği var. Kesinlikle ciddi bir örnek. Aşılamayı çok hızlı bir şekilde yaptılar. Aynı zamanda sokakların açılmasını, sosyal hareketi hızlı bir şekilde açtılar. Belki aşılama doğru bir stratejiydi ama bu eski sosyal hayatın yeniden getirilmesi ise yanlış bir stratejiydi.
Artan yeni varyant tehdidi Çin'i de kısıtlamaları 2002 ortasına kadar uzatmaya zorladı. İsrail maskeye dönme kararı aldı. Dünya çapında artan tedirginliğe rağmen yüreklere su serpen açıklama Uğur Şahin'den geldi. BioNTech Delta varyantına da etkili.
Sadece BioNTech aşısı için değil, diğer aşılar için de benzer durum söz konusu. Aşıların hala etkinliği devam ediyor Delta varyantına karşı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da daha önce Nisan ve Mayıs aylarında Delta varyantının Türkiye'de olduğunu dile getirmişti. Bugünse rakam telaffuz edildi. Bakan Koca, Türkiye çapında Delta varyantı tespit edilen kişi sayısının 134 olduğunu açıkladı.
Sosyal hareketliği olabildiğince artırmamaya çalışacağız.
Semptomları hafif olan Delta'ya alışamadan yeni bir tehlikede Delta Plus olarak öne çıktı. İlk olarak Güney Afrika'da tespit edilen varyant daha bulaşıcı. İngiltere, Amerika, Hindistan ve Japonya gibi birçok ülkede görüldü. Dünya Sağlık Örgütü yeni bir dalgaya karşı uyarıyor.